Öğretmenler odası. Ay biliyor musunuz? Benim sınıfta bir tane öğrencim var. Çok akıllı. Ama siz anlatamam, öyle bir akıllı ki. Anlatamam yani bak. Bir tane ders veriyorum. Hemen eve gidiyor, onu yapıyor. Bir tane kitap oku diyorum. Hemen okuyor sınıfta, sınıfta. Yani. Ay benim de bir tane <laughs> öğrencim var ya, çok tatlı. Ya çok tatlı yani, anlatamam. Bir de çalışkan ama yani o detayı atlamamak lazım. Ama detay önemli detay yani çok fazla tuvalete gitmesi. Yani benim de bir tane öğrencim var. Sürekli tuvalete gidiyor ama yani anlatamam. Anında müdür gelir. Merhabalar hocam. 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 Sağ olun, oturabilirsiniz. Ben nereye geçeyim? Şuraya geçeyim. Şuraya geçeyim hocam yani. Ee, öğrencilerle ilgili ne oluyor? Bir, bir öğretmen bana anlatsın bakalım. Şey hocam ben biliyorum da. Tamam. Şey, öğrenciler arasında son yaptığımız sınavda birkaç tane kopya çeken öğrenci oldu. Demek öyle. Hmm, peki kimin sınıfından? Ee, şey hocam benim sınıfımdan. Yani bir D'den. Evet. O zaman öğrencileri tekrar bir sınavdan geçireceğiz. Tamam. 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 E peki o zaman.